Anam! Aslan abi, Beşer, ne olmuş ki size?
Bak şöyle kaldım, görüyor musun? Ne olmuş ki dedi ya bak. Nasıl duruş? Kartal Tibet duruşu bu. Muayenehane kaçıncı katta? 9'da hemen geliyorum diye. Anladın mı hani bu duruş? Hemen geliyorum sol omuz. Anlatabiliyor muyum yani? Artık radikal bir değişime girdik. Anlatabiliyor muyum Kubat'cığım? Değişim şart. Yani bakış açımızı değiştiriyoruz.
Evet, bakış aşımızı yaptırıyoruz.
O da olur. Vizyon çok önemli Kubat. Kalite kapasiteyi belirler.
Anam ne kadar güzel laflar bunlar. Ne kadar hoş, ne kadar şık şeyler. Size yakışan da gerçekten budur. Bunu kutlayalım Aslan abi.
Bunu kutlayalım, doğru söylüyorsun. Oğlum bu ceket biraz dar bana yani, anladın mı? Bunun bir beden büyüğünü alalım. Hani böyle rahatlama pozisyonu olması lazım ya. Neyse sen şimdi bırak onu, git 50 milyonluk lahmacunlardan yaptır. Bak kalitesiz bir şey getirme buraya. Vizyonumuzu düşürme abicim, vizyonumuzu. Küçük hesap yapıp vizyonumuzu düşürme. Git hemen ayran, lahmacun falan al da gel çabuk.
Hemen söylüyorum General Manager.
Anam General Manager falan ne kadar güzel ya. Tebrik ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.
Tamam 10 kere tebrik ederim. Otur.
Asalet evde mi? Aa buradaymış. Asalet, Asalet merhaba. Merhaba millet.
Hoş geldin Genco.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İnanır mısınız buraya gelirken bir adama rastladım. Bana dedi ki ateşiniz var mı? Ben dedim bilmiyorum ki ölçmedim dedim. <laughs> Nasıl cevap ama? <laughs> Sonra bir de Muazzez Apache'yi gördüm. Baktım böyle kasılmış kalmış. Niye hareketsiz? Böyle neden biliyor musun? Çünkü hatıralar sarmış dört bir yanını. <laughs>
İyi misin Genco?
İyiyim.
Bir şey içer misiniz?
Buna Fred Çakmaktaş gibi cevap verir mi? Hani şu çizgi filmdeki gibi bak. <laughs> Evet teşekkür ederim Vilma. Barney ile bowling maçım var. Biraz dinlenmeliyim. <laughs> Nasıl? Nasıl?
Bu arada deminki telaştan, heyecandan ve şaşkınlıktan kendimi tanıtmayı unuttum. Ben bu uçağın güzel ve cesur hostesi Jülide Mermerci.
Çok memnun oldum.
Ben de. Mısır'a niye gidiyorum demiştiniz?
Piramitlerin olduğu arsanın satış ihalesi var. O arsayı alıp üzerine toplu konut inşa etmeyi düşünüyorum. Tabii Büyükşehir Belediyesi ile beraber.
Ne büyük güç.
Beşer al yavrum.
Bu nedir abi?
Telefon.
Zahmet ettin, Allah razı olsun abi.
Sana vermedim Beşerciğim. Telefon çalarsa koskoca CEO alo efendim diye açmasın. Sen aç.
Haklısın boss. Telefonlara ben bakarım. Yalnız bir ricam var sizden. Sizin yerinize kuşlu oyundan oynayayım mı?
Arabayı sür Beşer.
Peki boss.
Dilersen ihale sonrası Nil Nehri'nde özel teknemle güzel bir gezinti yapabiliriz. Ne dersin?
Baba asılıyor lan bu. Az naza çek kendini kızım. Madilik olmasın sonra. Demircim, üzgünüm. Benim dönmem gerek.
O zaman ihale sonrası seni İstanbul'da bir yemeğe davet etsem?
Ah, sahi mi? Nereye?
Demiroğlu AVM'yi biliyor musun İstiklal'de?
Ay, herhalde bilmeyen mi var?
Onun tam karşısında Demiroğlu Holding var.
Tamam.
Oradan aşağı iniyorsunuz. Sağ yaptığınızda Demiroğlu Bank'ın karşısındaki restoran.
Ah, tamam. Oldu o zaman.
Tamam.
Demircim, ben müsaadeni isteyeyim. Zira beni bekleyen bir sürü yolcum var.
Tabii ki.
Bu arada canın bir şey isterse beni düşün. Ben hissederim ve yanında olurum. Anlaştık.
Anlaştık. Ben de bu arada ekonomi haberleri okuyayım.
Efendim Temel'e sormuşlar. Dul kadınla evli kadın arasındaki fark nedir? Ne dese beğenirsiniz? Dul kadın kocasının nerede olduğunu piri ama evli kadın bilmiyor. <laughs> Size süper bir espri patlatayım mı?
Yeter!
Bakın. Bom! <laughs>
Yeter dedim. Git şu esprilerini başka yerde yap.
Niye? Beğenmedin mi ki?
Çok beğendim Miki. Az daha katılıyordum. Ne oldu sana böyle be? Ne içtin?
O zaman ben gideyim, tamam mı? Ama bir tane daha çok güzel bir fıkra var. Bakın onu. Nasrettin Hoca bir gün göre
Genco. Geç oldu. Evine git. Zaten şimdi Aslan da gelir.
Aha, tamam. Ben gideyim o zaman. İyi geceler. Öpsün sizi yedi Jülide Hanım yoktu galiba.
Nihale ben geldim kız, evinin erkeği. O ne lan, bir hoş geldin yok mu kocaya morsuk karı?
Hoş geldin, hoş geldin Kubat'ım da. O elindeki ne öyle lan?
Ateri, sağ ateri aldım.
Anam! Kız sen bana hediye mi aldın?
He, hediye aldım. Ne oldu lan, niye şaşırdın bu kadar? Ben sana bir güzellik yapamaz mıyım? Karıma hediye alamaz mıyım yani?
Hay yani ben bu kadar güzelliklere alışkın değilim Kubat'ım, takdir edersin ki yani. Ay çok sevindim.
Ya bu nasıl konuşmalar? Sabah çıkarken de söyledim ya sana. Ben seni ara sıra seviyorum dedim ya. O yüzden sana ateri aldım. Hadi kur şunu.
Televizyonu mu kurayım?
Yok banyoya kur. Allah'ın manyağı. Televizyona kuracaksın tabii. Hadi bakayım göreyim seni.
Good night sevgili ailem. Good night, good night.
Neden ayakkabını çıkarmadan giriyorsun eve?
Hayatım burası artık bir ev değil, malikane.
Aslan Bey'in malikanesi. Öyle eski geleneklerle falan gelip benim canımı sıkmayın yani. Niye girdin ayakkabılarla? Bırakın bu köylü düşünceleri.
Eski köye yeni adet. Şuna ayaklarım peynir gibi kokuyor demiyor da.
Ne oldu babama ya? Tipi kes. Resmen ayarıyla oynamışlar adamın.
Artık değişim zamanı my family. Yani kusura bakmayın, değişmemiz lazım. Artık karşınızda pet shopçu Aslan değil, çok önemli bir şirketin CEO'su duruyor.
Nerede duruyor? Arkanda mı göremedim. Oğlum ceketi patlatacaksın. Yavaş.
Aslancığım iyi misin sen? Yoksa içki mi içtin?
Ya hayır, bu kadar iyi olduğumu hatırlamıyorum. Artık içten ayılmazdım ama şu anda ayıldım. Gerçekten dünyanın ne olduğunu, kaç bucak olduğunu, hangi renkte sallandığını gördüm. Hakikaten gördüm.
O zaman ayakkabını çıkarsaydın hayatım, değil mi?
Baba seni kim böyle dolmuşa getirdi ya?
Kimse o ben Junior. Artık dolmuş gibi ufak muhabbetleri falan ağzımıza almıyoruz. Geride kalmış şeyler. Gelecek, uzay, Mars, onları düşünün.
Tam mı kız, kurdun mu?
Kurdum kurdum Kubat'ım. Ne oynayacağız ki şimdi?
Ya aslında bağ kalsa ben boks oynamak isterim ama şimdi aile saadetimize aparkat düşsün istemiyorum. O yüzden tenis oynayalım gel.
Aa, tenis oynamayı bilmiyorum ki ben.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Bak şu alet var ya, şurasına basarak bundan kafaya vurduğum gibi oradaki kepçük ağzı toparlak kafalı adam da topa vurmuş oluyor. Bu kadar basit.
Ha, kafamı vurunca mı yani?
He, kafana vurunca bir de Şarapova gibi ses çıkarırsan tadından yenmez ha. Çıkart bakayım.
Ah!
Ah be kız, Şarapova böyle mi ses çıkartıyor? Daha içten hisset. Ha bak ne kadar güzel oldu ha. Hadi o zaman başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum. Anam! Görüyor musun bak 15 sayı aldım. Kepçeye bak kepçeye. Seviniyor ya.
Partinin tam zamanı. İzin al hadi. Hadi hadi. Aa, doğru söylüyorsun bak. Bence de babacığım artık değişmenin zamanı geldi. Biz Ahsen'le bir bahçe partisine gidebilir miyiz?
İzin vermiyorum.
Hani sen değişmiştin?
Ben değiştim ama siz hala değişmemişsiniz yavrum. Anlatamıyorum galiba. Benim kızlarım koskoca bir CEO. Yani anlatabiliyor muyum? Nasıl bir bahçe partisine gidebilir? Daha geniş düşünün, daha geniş. Öyle basit organizasyonlarda olmuyor.
O halde artık seninle konuşmuyoruz diyor baba. Artık susma eylemindeyiz.
Aynen ben de katılıyorum. Artık sesimizi duyamayacaksın.
Çocuklar hiç efektif değil yani, öyle bir şey söylüyorsunuz ki can sıkıcı, başka bir şey değil yani. Grandmama, müsaadenizle sevgili family'im. Yukarı çıkayım, ceketi değiştireyim. Ceket çok dar geldi, annen haklı, haklı, haklı. Ağları biraz açmamız lazım. Hareket edemiyorum. Ben gideyim Tokyo borsasına bakayım da geleyim.
Aslan ayakkabı.
Bravo, ayakkabı.
Sıra sende kız, vursana kafana.
Ha, ah! Böyle mi vuracağım?
Anam çok güzel ama sen çok sayı alamadın, iyi vuramadın demek ki. O kadar hızlı vurma. Bağda acık kafa kalsın, çökerttin ya kafayı. Hazır mısın?
Hazırım. Ah!
Anam 30 sayı aldı, kepçeye bak kepçeye. Çok sevindi ya adam.
Ay bir dakika, bir dakika yani. Çakal, farkında olmadan sen beni dövüyor musun? Anlamadım gitti yani.
Anam onu da nereden çıkarttın şimdi? Ne güzel eğleniyoruz ya ailecek. Hadi hadi oyunu soğutma.
Ah!
Anam kepçeye bak kepçeye. 60 sayı aldım ya kız bu sefer. Ne güzel kafa var sende. Demek nasıl gömçürttüysen kafa. <laughs> Cehalet işte çok büyük sorun.
Allah'ım Allah'ım, ben nasıl bir adamla evliyim ya Rabbim yani.
Kız konuşma, oyunu soğutma. Vur hadi vur. Vur kafana.
Ah!
Kız Şarapova gibi bağır diyorum.
Kaç sayı?
Kaç sayı diyor Şarapova gibi. Heh, güzel, aferin sana. Hadi. Çok güzel.